Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Afrika ülkelerinden Cibuti hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Cibuti'nin ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Dünyanın en büyük ikinci kıtası olan Afrika çok sayıda ülkeye ev sahipliği yapar. Cibuti bu ülkelerden biri. Konum olarak Doğu Afrika'dadır. Doğuda Yemen Denizi'ne kıyısı vardır. Kızıldeniz'i Yemen Denizi'ne bağlayan Babülmendep Boğazı'nın güneybatı kıyısı Cibuti toprağıdır. Cibuti güneyde ve batıda Etiyopya, güneydoğuda Somali, kuzeyde Eritre ile sınır komşusudur. Afrika kıtası tarihte Avrupalı ülkeler tarafından ele geçirilip sömürülmüştü. Cibuti coğrafi olarak stratejik bir konumda yer almakta. Bu önemli topraklar bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içerisindeydi. Osmanlı İmparatorluğu bu toprakları yüzlerce yıl kontrol etti. bin sekiz yüz seksen beşte Osmanlı egemenliğinden çıkan Cibuti Fransa tarafından ele geçirildi. Cibuti Afrika kıtasındaki pek çok ülkeden yıllar sonra ancak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Fransa'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin resmi adı Cibuti Cumhuriyeti'dir. Yüz ölçümü yirmi üç bin kilometre kare, nüfusu bir milyon civarındadır. Yüz ölçümü ve nüfus bakımından hem Afrika'nın hem de dünyanın küçük ülkelerindendir. Konum olarak ülkenin doğusunda deniz kıyısında yer alan ve ülke ile aynı adı taşıyan Cibuti şehri, Cibuti'nin başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Ülkenin iki tane resmi dili vardır. Bu dillerden biri Arapçadır ve bölge halkının kendi dilidir. Diğeri ise Fransızcadır. Kişi başına düşen milli gelirin düşük olduğu Afrika'nın fakir ülkelerindendir. Cibuti frankı ülkenin para birimidir. Gelin şimdi Cibuti'nin ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Cibuti'nin günümüzde kullandığı ülke bayrağı bin dokuz yüz yetmiş yedide Fransa'dan bağımsızlığını ilan ettiğinde kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta beyaz, kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere dört renk vardır. Cibuti bayrağında üstteki mavi, alttaki yeşil olmak üzere eşit büyüklükte iki tane yatay şerit bulunur. Bayrağın göndere çekilen sol kısmında yatay şeritlerin üzerinde beyaz üçgen yer alır. Bu üçgenin ortasında ise beş köşeli kırmızı bir yıldız vardır. Cibuti bayrağındaki mavi renk ülkede bulunan İssa halkını, gökyüzünü ve denizi simgeler.
Yeşil, Afar halkını ve dünyayı temsil eder. Beyaz üçgen barışı ifade eder. Kırmızı yıldız ise ülkenin beş bölgesinin birliğini simgelemektedir. Bu videoda sizlere Afrika kıtasındaki ülkelerden Cibuti hakkında öncelikle genel bilgiler verdim. Ardından Cibuti'nin ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.